Merhaba çocuklar, nasılsınız? Çok iyisiniz biliyorum, aferin size. Derslerinizi yapmayı unutmayın. Her gün okula geliyormuş gibi oturun, o derslerinizi yapın, testlerinizi çözün. Ben size güveniyorum, aferin. Evet çocuklar, bugün dünyamızın hareketleriyle ilgili konuyu tekrar etmek istiyorum. Sınavlarda bazı hatalar yapıyorsunuz. Tekrar edelim ve siz de dikkatli bir şekilde dinlerseniz bir daha öyle hatalar yapmazsınız. Evet, bakalım. Gördüğünüz gibi çocuklar, şu dünya modeli, şuradaki ortadan geçen kırmızı çizgi ne olarak kabul ediliyordu? Evet, çizgi varmış gibi ekvator. Üstteki verilen rakamları ve yerleri aşağıda ne yapacağız? Sırayla göstereceğiz. Evet. 1 ve ikinci nokta neyi göstermektedir? 1 ve ikinci nokta. Şu gördüğünüz kısım neyi gösteriyor çocuklar? Kutupları. Burası Kuzey Kutbu 1, ikincisi de Güney Kutbu. Üçüncü nokta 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 çizgisi üzerindedir. Üçüncü nokta hangi çizgi üzerinde? Ekvatorun. 4 ve 5. nokta hangi yarım küredir? Kuzey yarım küre. 6 ve 7. nokta hangi yarım küredir? Güney yarım küre. Evet, 6. noktada nokta nokta vakti yaşanır. 6. noktada hangi vakit yaşanır çocuklar? Gündüz vakti yaklaşır. Çünkü güneşi görüyorsunuz. Bu taraf aydınlık ve bu taraf karanlık. Yani gündüz ve gece. Evet, 5. noktada nokta nokta vakti yaşanır. Gece vakti yaşanır. 4 ve 5. noktalarda yaz mevsimini yaşarken 4 ve 5'ler yaz mevsimini yaşarken 6 ve 7 noktalar hangi mevsimi yaşar? Kış mevsimini yaşıyormuş. 4. noktada yerel saatte 5. noktaya göre daha geridedir. 7. noktada yerel saat 6. noktaya göre daha ileridir. 3. noktada mevsimler her zaman sıcak olur. Evet. Çünkü çocuklar ekvatorun olduğu bölge her zaman sıcak oluyor. Evet, diğer sayfamıza geçelim. Evet çocuklar, dünyamızın iki tane hareketi vardı. Biri kendi etrafında dolanması, bir de kendi etrafında dönmesi, bir de güneşin etrafında dolanması. Bakalım dünyamızın hareketleri.
Evet, dönme hareketi 24 saattir. Sonuçları gece gündüz oluşur. Yerel saat farkları oluşur. Tabii ki çocuklar bu arada yerel saat farkları oluşuyor. Dolanma hareketleri süresi 365 gün 6 saattir. Sonuçlarında ne oluyordu? Mevsimler oluşuyordu. Evet çocuklar, bunları unutmayalım. Bir şey daha unutmayalım. Dünyamız batıdan doğuya doğru döner. Sınavlarda çıkıyor, biraz dikkatli olalım. Evet, cümlelerdeki boşlukları uygun ifadelerle tamamlayın diyor. Dünyanın kendi etrafında bir tur atması hareketine ne denilirdi çocuklar? Dönme hareketi olarak adlandırılır. Dünyanın güneş etrafında bir tur atması ne hareketi olarak? Dolanma hareketi olarak adlandırılır. Dünyanın kendi etrafında dönmesiyle ne oluşur çocuklar? Gece ve gündüz oluşur. Dünyanın güneş etrafında dolanmasıyla da mevsimler oluşuyor. Dünya güneş etrafında bir turunu 365 gün 6 saatte tamamlıyor. Dünya kendi ekseni etrafında bir turunu 24 saatte tamamlıyor. 24 saate ne diyorduk çocuklar? Bir günde diyorduk. Evet, dünya kendi ekseni etrafında, bakın bir kez daha yapalım, tekrar edelim. Dünyamız kendi ekseni etrafında batıdan doğuya doğru döner. Diğer sayfamıza geçelim. Bakalım burada neler var. Evet, kavram haritası. Burada da çocuklar yer kabuğuyla ilgili sorularımız var. Onları da oluşturalım. Yer kabuğunun oluşumunda neler etkilidir çocuklar? Evet, kayaçlar, toprak, su ve fosiller. Evet, kayaç örnekleri nelerdi bir düşünün bakalım. Taş, çakıl, kum, sarkıt ve dikit. Bunlar da çocuklar kayaç örnekleri. Peki ekonomik değeri olan kayaçlar nelerdi? Demir, altın, evet, gümüş, mermer ve granit. Bunlar da ekonomik değeri olan madenlerimizdi. Yani kayaçlarımız. Evet, fosiller. Fosili inceleyen bilim dalı nedir? Bakalım. Bir hatırlayın. Neydi? Paleontoloji. Evet, geçen gün sınavda da vardı. Evet, inceleyen bilim insanına ne denilirdi? Paleontolog. Evet, bunları unutmayalım. Daha sonra diğer sayfamıza geçelim.
Evet, dünyanın kendi ekseni etrafında dönmesiyle yerel saat farkları oluşuyor. Buna göre aşağıdaki ifadelerden doğru olan kutucuklara tik koyun diyor. Evet çocuklar, bakıyoruz. Sydney, İstanbul, Pekin, Londra ve Kaliforniya. Bakalım saat farkları nelermiş? Güneşin en erken nerede doğuyormuş? Sydney'de. Doğru mu? Yanlış mı? Doğru. İstanbul'da saat Londra'ya göre daha ileridedir. Doğru. Dünya doğudan batıya doğru döner. Hayır. Yanlış. Batıdan doğuya doğru döner. Güneş en geç Kaliforniya'da batar. Evet, doğru. Pekin'de saat İstanbul'a göre ileridir. Hayır çocuklar, geridir. Yerel saat farkı en fazla Sydney ve Kaliforniya arasındadır. Evet çocuklar, tabii ki buradan buraya saat farkı oldukça fazladır. Pekin'de gündüz iken Kaliforniya'da gece yaşanır. Hayır. İstanbul ve Londra arasındaki yerel saat farkı yoktur. Hayır, vardır çocuklar. Yerel saat farkları dünyanın kendi ekseni etrafında dönmesinden dolayı oluşur. Evet, bu da doğru yanıt. Evet, bakalım. Muzi neler yapmış? Feno, peki kayaç nedir? Kayaçlar nerede bulunur? Her kayaç maden midir? Muzi soruyor, bakalım. Feno nasıl cevaplar veriyor? Kayaç bir ya da birden fazla mineralin bir araya gelmesiyle oluşan sert yapılardır. Kum, taş, çakıl gibi yapılan kayaçlara örnek verilebilir. Feno, peki kayaç nedir? Nerelerde bulunur derken diğer soruya geçelim. Muzi öğretmenimizi daha dikkatli dinlersen unutmazsın. Fosil neydi? Milyonlarca yıl önce yaşamış olan canlıların günümüze kadar gelen kalıntılarına biz fosil diyoruz. Fosiller nasıl oluşuyordu? Çok uzun yıllar sürer. Bitkilerin fosilleşmesiyle kömür oluşur. Hayvanların fosilleşmesiyle de benzin oluşurmuş. Evet. Bakalım diğer sayfada neler yazıyor. Evet, geldik son sayfamıza. Burada da çocuklar karışık harfler verilmiş. Bunlarla ne yapacağız? Doğru sözcükler oluşturacağız. Evet, bakalım birincisi neymiş? Kayaç. İkincisi paleontoloji. Üçüncüye bakalım. Dolanma. Dördüncüsü fosil. 5 maden. 6 güneş. 7 mevsim. 8 gündüz, 9 gece, 10 dünya, 11 toprak, 12 dönme, 13 paleontolog, 14 bakalım yer kabuğu, 15 çakıl. Evet çocuklar, bugünkü fen dersimiz de burada bitiyor. Bu bir tekrardı. Ara ara diğer dersleri de tekrar edeceğiz. Kendinize çok iyi bakın. Öpüyorum. Hoşça kalın.